Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir silgi çekeceğiz. Hemen açalım. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Emin misin?
Evet, açıyoruz.
Son bir dersin var.
Evet. Şimdi deneyim yapacağız. Biraz bekleyin.
Şey benim
Evet arkadaşlar, şimdi
Arkadaşlar merhaba.
Yeniden geldik videomuza.
Ben Aydın Eski bir arkadaşım.
Şimdi deneyim yapıyoruz. Bu da yeni aldığımız kalem. Çiziyoruz
Hocam, silgimiz var mı?
Ve siliyoruz. Evet. Bir şey diyeyim mi? Çok iyi sildi. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bay bay.